Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz branşlar karması denemesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Zorluğuna, kolaylığına bakalım sizlerle beraber. Benim için güzel geldi sayılır. Zaten T Y T'sini arkadaşlar iki gün önce falan atmıştım. Takip edenler görmüştür büyük ihtimal. O yüz on bir buçuk gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de A Y T'sine girdim dediğim gibi. A Y T mat bir yanlış geldi. Fen full geldi. Yine bir şekilde full yapamadım ama <coughs> yine de iyi yaptığımı düşünüyorum yani açıkçası. Ee, şöyle yanlışımı gösterecek olursam, şöyle her soruyu da göstermeden, e, neredeydi? Şunu yanlış yapmışım arkadaşlar. Keşke yapmasaydım. Bu arada yanlışıma da hala bakmadım. Daha yeni geldim zaten eve. Ee, bakacağız, göreceğiz yani. Bir şey kaçırmış olabilirim. Matta böyle güzel sorular vardı. Güzel integral soruları vardı. Netler misin? Ha, tamam. Bu, mesela bu güzeldi. Bayağı da uğraştırdı beni. Hani siz de tekte bulabilirsiniz ama ben işlem hatası falan yapmışım başta. O, o yüzden biraz uğraştırdı arkadaşlar. Fene geçecek olursak fende de güzel sorular vardı ama böyle şıkları kolaylaştırmışlar sanki. Mesela göstereyim. Soruya baktığımızda üçüncü öncülü eleyince, üçüncü öncülü zaten olmadığı belli. Direkt cevap çıkıyordu şıklar yüzünden. Aynı şekilde burada da hangisini eleyince, yine üçüncüyü eleyince direkt cevap çıkıyordu. Keşke biraz hani detaylı sorular var dediğim gibi ama hani detaylı sormuşken biraz daha zorlasalardı olurdu. <coughs> Hani Ö S Y M de şıklarla yardım ediyor. Onda sıkıntı yok da. Deneme sonuçta arkadaşlar bizim öğrenmemiz açısından böyle biraz daha zorlasalar daha iyi olabilirmiş. E, mat genel olarak aslında kolaydı. Dediğim gibi integralde zor sorular vardı. Zaten deneme girdiyseniz, girecekseniz görürsünüz o soruları da. E, dediğim gibi olasılıktan da bir tane çıkmış. Yapacak bir şey yok ona. E, bir tane de kutu açılımı yapalım gelin sizlerle beraber. Sohbet eşliğinde. E, üç dört beşin A Y T fizik denemesini almıştım. O da yeni gelmiş. Nereden açılıyor bu abi? Artık sayılı günlere geldik arkadaşlar. Sayılı günlere girdik daha doğrusu çoktan. E, ben bunu nasıl açacağım? Dur konuşurken ben şuraya koyayım kamerayı, şunu da açayım. Ee, böyle simsiyah ekran oldu. Ben sevmedim ya. Boş verin. Neyse. Ben bunu sonra açayım arkadaşlar. Bu zor olacak en iyisi. Dediğim gibi şunu aldım. Bence siz de alabilirsiniz. Herkes zaten öneriyor. Güzel bir deneme. Her neyse bir sohbet edelim abi. Bunu boş verin. Açamadım. <laughs> Tek elle çünkü kamera tutuyorum. Ee, sayılı günlere girdik arkadaşlar. Kaç gün? yirmi iki gün kaldı. Ve hani beni soracak olursanız benlik sıkıntı yok aslında. Benim e, istediğim gibi de gidiyor sayılır şu an. O yüzden hani çok da mutsuz değilim veya gergin de değilim aslında. Umarım siz de değilsinizdir. Netleriniz umarım istediğiniz gibi gidiyordur. Hani siz de yorumlarda belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Bu şekilde yani zaten az kaldı. Dayanacağız bir <laughs> yirmi iki gün. yirmi iki gün zaten full odak çalışabilsek o bile çok şey değiştirir arkadaşlar. Ona emin olun yani. Hani sınava son gün çalışmayı bilenler iyi bilir yani. Tabii o kadar değil de. Y K S çünkü ayrı bir sınav. O kadar konu falan filan. Ama yine de tabii ki hani son günlerinde bir akılda kalıcılık olarak etkisi ayrı bir vardır. Sakın bırakmayın. Yani, yani deneme çözmek falan lazım da konular bitti diye bence bırakmamak lazım. Ben hala tekrarlarıma devam ediyorum açıkçası. Yani bu şekilde.
O zaman ben yavaştan gideyim. Denemeden de bahsettik sonuçta. Şunu kutu aç- açılım yapacaktım. Hayalim buydu, açamadım. Neyse, olsun. O zaman ben yavaştan gideyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.